Merhaba, I G C E, I B M Y P ve U S High School sistemine yüzde yüz uyumlu VerityPrep yaz programı ile fark yaratmaya hazır mısınız? Koç, Robert, Üsküdar Amerikan. Türkiye'nin en iyi liselerinden birine kabul edildiniz. Ama gerçek akademik maraton şimdi başlıyor. Özellikle de matematikte. Bu okullarda matematikte tempo yüksektir, konular hızlı geçilir. En küçük boşluk, notlara, özgüvene ve yurt dışı başvurularına etki eder. İşte tam bu noktada devreye giriyoruz. Türkiye'nin en iyi öğretmenleri. Yapay zeka destekli soru çözüm sistemi. I B ve Milli Eğitim Bakanlığı uyumlu içerikler. Koç, Robert, I G C E ve I B M Y P müfredatına birebir uyum. yedi yirmi dört yapay zeka öğretmeniniz. Yurt dışı üniversite başvurularında sadece sınavlar değil, lise matematik notları da çok önemli. Sağlam bir temel sadece sınav başarısı değil, gelecekteki kabul mektuplarının anahtarıdır. Harvard, Zürih, U C L gibi hedeflerin varsa, yaz boyunca dokuz ve onuncu sınıflar için pre-kalkulus ve pre-I B dersleri seni bekliyor. Veritas, I B ve A P programlarında uzmanlaşmış lider bir platformdur. Matematikte fark yarat. Sadece on bin T L'ye VerityPrep yaz programına katıl, Imperial College London onaylı K on iki sertifikanı kap. Kayıt için verityprep nokta com.